Hadis-i şerif çok hoşuma gider benim. Hani ruhlar aleminde birbirlerini sevenler, birbirlerini tanışanlar, bu dünyada da birbirlerini severler, tanışırlar. Onlar birbirlerine aşinadır çünkü. Mesela münafık münafığa aşinadır. Sufi sufiye aşinadır. Kafir kafire aşinadır. Kafir kafiri görür, kendinden bir parçaymış gibi sarmaşır onu. Ya münafık münafığı görür, çok iyi anlaşır onunla. Cimri cimriyle anlaşır, cömert cömertle anlaşır. Seven üstadına aşık bir kimse, üstada aşık olan kimseyle anlaşır. Hele hele sevenle anlaşmaz, hele hele sevene de üstadına aşık olan kimse ağır gelir. Hani üstadına motomot tabi olan vardır, ona bakar, ya böyle de tabiyet olur mu ya, ne demek istedi belli değil mi? Bu, bu tabiyet değil, bu nefis yapıyor der. Neden? O çünkü o kadar tabi değil. O yüzden bunlar ayan-ı sabitede, ruhlar aleminde birbirlerini sevenler burada da sevecekler. Münafıklar bir yerde toplanacak. Münafığın içerisinde müminin ne işi var? İşte müminler de normalde Müslümanlar da kendi içlerinde ayrılırlar, bölünürler. O yüzden normalde sen Kur'an ve sünneti orada ve ahlakını orada yaşarsan ayrışırsın. Bu sefer Cenab-ı Hak onun kalbine bir hidayet nuru verecekse o sana sorar. Ne yapıyorsun? Nasıl ediyorsun? Veyahut da işte durumunu, ahvalini, onun o yolunu, yordamını sorar. Ama sen herkes gibi davranıyorsan senin özel bir yolun yok. Kendi kendine ben bir yola gidiyorum, ben sufiyim filan deme. Yok. Neden? Herkes gibisin. Düğün dümbek, sende de düğün dümbek. Herkes çıplak, sen de çıplaksın. Herkes giyinik, sen de giyiniksin. Ha, namazı terk ediyor, sen de terk ediyorsun. Değişen bir şey yok orada. Hani bu çalışılan yer bir fabrika olabilir, resmi daire olabilir, bir adamın kendi dükkanı olabilir, kendi işi olabilir. Değişmez bir şey. O kimse çünkü tavrıyla, tarzıyla, ahlakıyla, davranış biçimiyle mesajını verecek. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri mesajını yaşayaraktan verdi. Sahabe yaşadı. Hani bazen derslerde diyorum ya, vallahi de billahi de tillahi de sahabe Kur'an-ı Kerim'i sizler kadar bilmiyordu.
Sahabe bu kadar hadis bilmiyordu. Hatta bir çıt daha ileri söyleyeyim, sahabe belki de bizim kadar zikrullah da yapmıyordu. Sahabe böyle bütün hepsi de dini bizim bildiğimiz kadar bilmiyorlardı. Ama sahabede şu vardı. Sahabe tabiri caizse muhteşem bir İslam yaşıyordu. Yaşıyordu. Yani bir ayet-i kerime onlara yetiyordu. Tamam, bitti. Yani bir peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri bir şey söylemiş. Tamam, bitti. Bir daha oraya geri dönmüyorlardı hiç. Ve öğrendikleri her şeyi motomot yaşıyorlardı. Biz şimdi öyle değiliz. Bizim ilkokul, ilkokula giden çocuk bu hadis sahih mi değil mi diyor soruyor bize. Şimdi öyle olunca da biz etrafımıza biz hani bir mesaj veremiyoruz. Bir de en büyük handikap şu. Yani bu acı bir şey. Müslümanlar Müslümanlar bil, bil, bilhassa biz iğneyi değil çuvaldızı kendimize batıralım. Ehli sufi, ehli tarikat doğru bir sınav veremedi. Cemaatler, benim nazarımda cemaatler, tarikat, siyasi partiler bu toplumda sınıfı geçemedi. Sınıfta kaldı. Sınıfta kalınca da herkesin bakış açısı. Zaten İslam'a karşı soğuklar. Zaten Müslümanların açığını gediğini bekliyor. Münafıklar ve ehli küfür ve fasıklıkta, fasıklıkta durdurak bilmeyenler böyle bir şey bekliyor. Hani açık bekliyor. Biz komple, biz de dahil edelim kendimizi. Yani komple cemaatler, tarikatlar, siyasi partiler, hocalar, alimler biz doğru bir imtihan veremedik. Biz bu sınavı geçemedik. Komple, topyekün, topyekün de suçluyuz. Topyekün suçluyuz. Kimimiz paraya bozuldu, kimimiz makama bozuldu, kimimiz mevkiye bozuldu, kimimiz birine e, haksız, hukuksuz, arsız, ne yazık ki hadsiz, hudutsuz işlere girdik.
Biz bu noktada şeytan bizi aldattı, nefis bizi aldattı, dünya bizi, hepimizi aldattı ve gelecek nesillere biz doğru bir din anlayışı, doğru bir din yaşantısı, doğru bir tarikat, doğru bir cemaat, doğru bir yol miras olarak bırakamadık. Böyle olunca da bizim etrafa verebileceğimiz çok bir şey kalmadı. Bu acı bir şey, gerçekten acı bir şey ama verebilirim. Çünkü insanlar artık şöyle görüyorlar. Yani ben bunu kendi nefsimde otuz beş yıldır yaşıyorum. Kendi nefsimde yaşıyorum bunu. Yani yeni gittiğim bir sohbet toplantısında, yeni gittiğim bir yerde bunu yaşıyorum. Ve hala da zaman zaman gittiğim sohbetlerde şunu söylemek zorunda kalıyorum. Ben, biz bir şey isteyenlerden değiliz. Sizden ben ölünceye kadar hiçbir şey istemeyeceğimi taahhüt ederim. İşte bunlar söylenecek sözler değil ama söylemek zorundasın. Ben hala da ticaret yapıyorum. Kendi ihtiyacımı kendim görüyorum. Kendi masraflarımı kendim görüyorum. Bir gün gelip de size pamuk eller cebe demeyeceğim. Ya bunlar söylenecek sözler değil. Artık kendi kendime ben bile utanıyorum bunu. Ama bunu söylemek zorunda kalıyorum otuz kusur yıldır. Neden? Çünkü herkes bu e, bir cemaat, bir tarikat, bunun adına ne derseniz deyin. Yani bir gün para isteyecek sizden, bir gün para toplayacak sizden. Bir gün isteyecek ya, bu açıdan, bu gözden bakıyor. Böyle bakıldığı müddetçe cemaatlere, tarikatlara, siyasi partilere, siyasi oluşumlara sizin orada anlatabileceğiniz çok fazla bir şey kalmıyor. Ancak yaşantınızla, halinizle, kendinizce böyle bir ışık olabilirseniz gerçekten eyvallah. Ama öbür türlü gerçekten çok zor. Bir de enteresan bir şey. Hani ben bunu söylüyorum, Müslümanların parasıyla rahatına dokunmayacaksın diye. Bir de dokunanlar bazıları tarafından da kıymet atfediliyor. Yani dokunacak ona, para isteyecek. Para isterse ona daha makul geliyor. Para istemezse ona şüpheli bakıyor. Bunda bir şey var muhakkak. Neden? Bu bedava çünkü. Bedava olunca ona şüpheyle bakıyor. Sanki bedava ya, içinde zehir var sanki. <laughs> Değil, öyle bakıyor. Bunun gibi normalde bu çok acı bir şey. Çok çok özür dilerim. Ama gerçekten Türkiye'de veya dünya üzerinde dini tarikatların, cemaatlerin söyleyebileceği çok fazla bir şey kalmadı. Bu ne yazık ki içimizdeki çürük elmalardan.